Selam arkadaşlar. Bugün birlikte rüzgar saldırısının <clears throat> şeyini inceleyeceğiz. Rüzgar saldırısının iki tane kullanım şekli vardır. Birincisi şöyle. Yani biri düşük, diğeri ise yüksek seviyelidir. Yani hemen hemen aynı oluyor ama. İşte bazı, yani bak, fırlatmak zıplamaktan daha yavaş olduğu için zıpla fırlat hareketini önce fırlat sonra zıpla halinde yapıyoruz. Golemin etrafına bariyer sardım. Çünkü elimize Mace alacağız. Ve yeni güncelleme sebebiyle daha zor bulunan Wind Burst büyüsü yerine bununla alıştırma yapacağız. Böylece rüzgar saldırısıyla ne kadar yukarı gitmek istiyorsak o kadar beklememiz lazım. Şöyle anlatayım. PUBG oynuyorsanız, yani 3 parmakla PUBG oynuyorsanız bayağı bir kullanım şeyiniz var, avantajınız. Çünkü biri ileri gidecek, diğeri rüzgar saldırısını fırlatacak, öbürü ise zıplayacak. Ve birleşince şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir avantajlı oluyorsunuz. Ben de hala ustalaşmış değilim. Yani ufak tefek sıkıntılar yaşanıyor. Evet. Kesinlikle yaşanıyor. Sonra Mace ile beraber Wind Burst büyüsü yerine kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela yüksekten düşerken gelen hasarı blok olmadan bununla da yapabiliyorsunuz. Bunu. Misal. Oo, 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 çok iyiydi. Çok iyiydi. Mis gibiydi. Tekrar istiyorum. Tekrar. Buraya bariyer koydum. Fark etmişsinizdir. Heh. Tekrar. Hala ustalaşma.
Uf, yapacağım, yapacağım. Evet arkadaşlar, ben bunun üzerinde biraz daha çalışmam lazım. Siz de böyle şeyler kullanmak istiyorsanız yani bayağı bir uğraş gerektiriyor. Ben şahsen PUBG oynamıyorum. Ona rağmen böyle oynuyorum. 3 parmakla oynadığım fazla bir oyun yok. Oynarsanız ve alışıksanız daha avantajlısınız arkadaşlar. O yüzden videomuz bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.